Hepinize merhaba arkadaşlar. Ayşem Ece Arı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Arıgillerle birlikte Squid Game atlı karınca oynuyoruz.
Yaşasın! Beş saniye sonra başlıyor.
Çabuk koşun.
Koşun!
Koşun arkadaşlar.
Koşun beş saniye baş.
Tamam şimdi.
Koşun.
Ya, ama heh.
Bu arada nasıl mor kıyafet falan giymişler ya?
Aha.
Hemen şöyle.
Vallahi şey, kıyafet shop'tan alabiliyorsun Ece.
Allah.
Alırız.
Evet.
Neredesiniz?
Ninna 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 nin.
Arıgiller. Arıgiller. Hiçbirinizi göremiyorum.
Bakayım.
Ha, Şevval'i buldum.
Ee, sizi buldum.
yirmi numaranın önündeyiz.
Yo Aleyna, senin saçına benzeyen birisi vardı az önce,
yirmi numaranın önündeyiz.
Harbi ya.
sen sandım.
Harbi mi?
Evet, senin saçının aynısı vardı.
Harbi mi? Şansa bak be.
Bire giriyoruz. Aa, koşun.
yedi kişi, yedi kişi.
Yedi.
bir numara, bir numara, bir numara demedin mi?
Evet.
yedi kişi girelim. Tamam, gelin.
Bir mi?
Kaç? Bir dakika.
Kapatın.
Tamam, kapat bir dakika say. iki, dört, altı, yedi.
Yedi kişiyiz galiba.
Tamam. Evet doğru, yedi kişiyiz.
Şevval neredesin?
Şevval girdin mi?
İki. Tamam ben girdim girdim.
Ne var?
Ya açmayın
Tamam. Ya kapıyı
İki, dört,
kapıyı.
açmayın.
altı kişi.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Allah Allah.
Şu başkalarıyla girmek de çok gıcık bir şey ya. Öf, kapıyı açıyorlar.
Evet, kapıyı açıyorlar, çıkıyorlar filan. Tam sayısındayız.
Allah'ım iki, dört, altı, yedi. Evet. Aha, son saniye. Oo, bak şimdi dışarı.
Kaç saniye?
Ece dışarı bak.
Bakın dışarıya bakıyorum. Ay biz bize de mi gel?
Oo.
Aa! Aleyna biz niye öldük? Yedi kişi değil miydik?
Ya dışarı mı çıktı biri ya? Ne
Evet.
Ya
oldu ya?
Aa, Bilge yaşıyor.
arkadaşlar birisi gitti dışarı falan çıktı. Ben böyle dışarıya bakıyorum bir anda aa revive'a da basamadım. Arkadaşlar turumuz başlayana kadar ben de şuradan shop'tan bir şeyler almak istiyorum. Çünkü kıyafetlerimi beğenmedim. Herkese aynı kıyafeti giymek istemiyorum. Şimdi buradan hmm, pembe.
Hangi rengi alsak ya? Pembe, ben bir tane pembe buldum ama.
Bence de pembe güzel. Ama a, kapalı mı alalım yoksa önü böyle açık mı?
Ben önü açık kurbağa yeşili alacağım.
Hmm.
Yok, yeşil zaten yeşil. Bunu alayım.
Evet, pembe alalım.
Kırmızı alacağım. Guard, guard olmak için kırmızı olacak. Heh.
Aa, ben de arkadaşlar önü kapalı bir pembe alacağım.
Tamam.
Ya da önü açık mı alsam? Ay hiç bilmiyorum şu anda.
Ay.
Aleyna sen open artı tide'ı mı aldın?
Ay.
Oradan mı aldın?
Evet. Evet. Ama niye, nasıl giyeceğim?
Hmm, tamam. Bakayım ben de buradan alıyorum arkadaşlar. Şöyle.
Heh.
Galiba ne, nasıl alıyoruz arkadaşlar biliyor musunuz? Nasıl alıyoruz?
Tamam.
Şöyle pay diyorum.
Orada aynen oradan pay'de. Ondan sonra aşağıda o şey equip.
Equip. Tamam.
<laughs> Evet.
Bakın benim kıyafetlerim de bu şekilde Aleyna.
Ana benimki de bak. Çok güzel oldu. Aha, Defne de almış.
Seninki crop, evet. Defne de almış.
Güzel olduk ya.
Aleyna seninki crop biliyor musun?
Ceren benim Robux'um yok diyor.
Seninki crop.
Bakayım.
<laughs> Evet bak.
Oo evet. Çok tatlı olmuşum ya.
Ben böyle normal open aldım arkadaşlar.
He.
Normal çünkü şeylerde böyle yok. Normal pembe de yok ama. Şöyle bakayım, başka aldınız mı?
Evet.
Başka alan var mı arkadaşlar? Şevval nerede, o almış mı? Bakayım.
Şevval öldü mü, ne oldu?
Buradayım.
Neredesin?
Neredesin?
Ha, burada pembe almış.
Arkanızda.
Çok yakışmış ya. Ece ile sana, Defne'ye, hepinize çok yakıştı.
Arkamızda mı?
Gel benim yanımda bak burada.
Ha burada.
Teşekkürler size de.
Çok yakıştı Ece.
Evet Aleyna, bence de.
Baksana.
Bunlar şu anda bizim envanterimizde var mı acaba
Hiçbir şey fark
Aa, birbirimizi bulmak için çok kolay olur ha.
arkadaşlar?
Birazdan oyun başladığında birbirimizi
A!
Evet.
buluruz. Çok kolay buluruz.
Bence de arkadaşlar, bence çok ama çok kolay olacak böyle yapmak.
Ana Ceren de aldı. Aldın mı Ceren? Çok ucuzdu zaten.
Aa bak Ceren de aldı.
on Robux'tu.
Evet arkadaşlar on Robux bence. Ay bir şey diyeceğim.
Ben pembeyi de mi alsam ya?
Evet Aleyna, ben de öyle diyecektim. Sen pembeyi al bence. Başka hangi renklerinden var? Bebek mavisi falan var arkadaşlar.
Bakayım. Allah alamadım. Şey, oyun mu başlıyor? Heh.
Başlıyor mu?
Tamam.
Evet başlıyor arkadaşlar. Başlıyor. Hemen şöyle geçelim.
Tamam, geldim. Hemen geçelim.
Hop.
on saniye sonra oyun başlıyor.
şey alsam ben bir şey alsam zaten fark etmiyor.
Birbirimizi böyle buluruz. Evet, Rüyayı fark etmez çünkü o zaten miyav.
Evet o zaten miyav.
Aha. Güzel.
Aleyna sen?
Pembe giler. Efendim?
Tamam şöyle, sen kırmızısın değil mi şu anda?
Burada Defne.
Yok pembe. Pembeyi giydim.
Şevval'inki kırmızı gibi gözüküyor bu arada.
Aha, Ece burada.
Evet.
Aha geldim. Şimdi Ece sen kaç numaraya koşacağımızı söyle, tamam mı?
otuz üç, otuz bire girelim. otuz ikiye, yirmi sekize girelim.
En son, en son söyle. Hayır, bir şey durunca. Heh, tamam.
Tamam. yirmi altı.
Tamam.
yirmi altı. Koş koş koş.
Ona çok kişi girdi Ece ya. yirmi yediye girseydik keşke.
yirmi yedi.
Ah,
Gelin gelin.
yirmi beşe gelin.
yirmi yedi.
yirmi beşe gelin.
Kaç kişi olacağız?
yirmi dörde, yirmi dörde gelin.
yirmi beş mi?
yirmi dört boş.
Ya Ece bir karar ver.
Tamam, kaç kişi dedi?
iki, dört, altı,
yirmi dörtte misin?
Evet.
yedi.
Aç kapıyı. Heh.
Kaç
A!
Kaç kişiyiz?
kişiyiz bu arada?
Bir dakika.
Bizi itmesinler. Bir dakika. Çok kişiyiz.
Evet, evet, evet.
Yirmi dört.
Öleceğiz. Öldük, öldük.
Çok çok. Bir dakika kaç?
Bakayım.
Ah.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Kaç?
Sekiz.
Ah be!
Sekiz.
Çıkay çıkamaz mıyım ben buradan?
<laughs>
Çıkmak istiyorum.
Daha fazla oldu. Ece ben revive yapacağım ya. Bir daha bekleyemem.
Ben de revive yapacağım arkadaşlar. Bir daha oho.
Vallahi ya. Heh, çıkalım mandalya, hepsinden önce geldim.
Chico de Mondare.
Oh. Ece bak dikkatli olmamız lazım.
Efendim.
Ece bu işi sen şey yapamadın, ben yapayım, tamam mı? iki, üç, yirmi beş, yirmi üç gideceğimizi söylemedin.
Tamam.
Ben şimdi gel buraya. Şurada dur sabit.
Neredesin?
Boş bir yer. Bak buradayım, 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 buradayım. Arkana, arkana gel, arkana gel.
Göremiyorum.
Arkan, arkan. Heh. Gel kanki. Bak buradayım.
Ha buldum.
Tamam. Ama hiç pembeli kalmamış. Hepimiz öldük mü be?
Hepsi arkadaşlar bu arada hepimiz öldük. Şevval de öldü bizimle birlikte.
Evet.
Defne falan da öldü galiba.
Evet.
Tamam şimdi bekle.
Ben sayıyı bile göremedim arkadaşlar.
Şunların yanına girelim. sekiz diyor. Gel şunlarla beraber gideceğiz.
sekiz.
Gel. Ha, gel gel gel. on sekiz. Ha, bu, of ona çok kişi gitti. Şuna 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 gel.
on sekize.
on sekize gel.
Tamam.
Gelin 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 gelin.
iki, üç,
üç gel gel gel. dört.
dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Gel beş. Gel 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 gel. altı.
Aleyna koş.
Tamam tamam kapat. Heh.
Tamam. Tamam çok iyi. sekiz galiba. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam. sekiz kişiyiz.
Çok iyi. Tamam.
Çok iyi. Aleyna sen yine mi crop aldın?
Çok iyi. Oh. Bakayım. Aa yine korop almışım.
<laughs> Ay arkadaşlar Aleyna iki seferde de.
<laughs> Ana.
Bu arada Squid Game üç seni bekliyoruz ha.
Ana.
Oo öldü.
Selam diyor. Bize mi selam dedi acaba? Bakayım.
Hello.
Hı. Hello. Şöyle gelelim. Tamamdır.
Aa arkadaşlar Beril diye birisi. Türk herhalde.
Evet. Beril, Türk müsün? Şu an bizim videomuzdasın.
Be Yok Aleyna. Aleyna Amerikan.
<laughs> Olabilir ya belki. Amerikandır ama adı Beril'dir.
Ama Beril ya. <laughs>
<laughs> Cigale vandale. Ece hazır ol.
Modide Bondare yediye mi gireceğiz?
Tamam mı? Bakayım kesin bir şey yazacak bizle ilgili. İçime doğuyor. Bakayım.
Bana da öyle geliyor. Aleyna insanların yanına gidelim. Bak şimdi çok gelir.
Rüya. Şevval bekliyorsunuz değil mi? Aha. Şuraya gelecek.
Aa gitti
Buradalar.
Evet.
Beril.
Altı, altı kişi, altı kişi.
Tam az önce baktım,
Ece gel gel gel. Şuraya gidelim. Gelin gelin.
on yediye.
kıyafetler envantere geliyor.
üç, dört,
Gelin üç, dört.
Bekliyoruz.
beş, altı.
Gitti. Tamam kapat kapat. Heh.
Çok iyi. Az önce de bu kızlarla girmiştik. Az önce de bu kızla girmiştik.
Heh, güvenli, güvenli diyor.
Evet.
Ama Beril, Beril gelemedi bu sefer. Ama o Beril.
Arkadaşlar platformun dışına çıktı çünkü.
Bakayım. Bakayım Beril öldü mü? Ölüyor mu acaba orada ya?
Öldü. Platformun dışına çıktı az önce Aleyna.
He. Tuh, tuh. Şu kim ya?
Aa arkadaşlar.
O, o Gomay kızına benziyor saçları.
Abi, abi, abi. Bakın.
Ha, kafasızmış bir de.
Şuna bakar mısınız? Kafasız. Aleyna şu kızın avatarına bak. Hiç Roblox avatarına benzemiyor bu arada.
Evet çok ilginç gerçekten de. Ana bir tek biz mi kaldık?
Evet galiba.
Ha yok bir grup daha varmış bak buradalar. Oo Ece iyi yarıştık ha. Pembe gece. Çok güzeldi.
Pembik Aleyna. Pembiki.
Çok güzeldi ya.
Şöyle.
Oo tamam bir tur daha var.
Çikudo mondore. Modide bondore.
Ece iki falan diyecek kanki. Yanımdan ayrılma gel.
Evet bu arada Aleyna şimdi az diyecek bence de.
Hı hı. Aa, Allah korkuyorum ya.
Her an durabilir. Burada hiç kapı açık değil Aleyna.
Korkuyorum. Dört dedi dört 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 dört.
yirmi dokuza girelim. Kapıyı kapatacaklar.
Allah.
İt, it, it.
Aha çabuk birini göndermemiz lazım.
Birisini it.
E kapat.
Ha kapatın.
Heh.
<laughs> Sümük gibi dışarı.
<laughs> Ay.
Aa, ay kız çok kızdı şu anda. Geri teple.
Ya evet.
Ay kapıyı açmamızı istiyor şu anda.
Ay acıdım nasıl bakıyor.
Az önce bizimle arkadaşlar az önce bizimle gelen kız bu güvenli yazan kız.
Melül melül. Ay melül melül bakıyordu ya. Melül melül bak.
<laughs>
Şunun avatarını da inceleyeyim. Çok ilginç. Baksana.
Evet Aleyna.
Vay.
Hiç Roblox avatarına benzemiyor. Az önce de bu kızla girdik biz.
Evet. Aha gittiler.
Gitti.
Vah be. Tuh be.
Aga be.
Aga be. Şu kimmiş?
Gitti kız be. Arkadaşlar normalde Aleyna sen fazladan giriyordun. Ben olsam sana kapıyı kapatırdım. Onlar sana kapıyı kapatmadı. Ondan sonra birisi çıktı düştü.
<laughs> Aha kazandık.
Kazandık.
Yaşasın. Kızlar.
Pembilerden şuradan birisini görüyorum.
Şevval, Rüya, Defne, Arya hazır mısınız? Hep beraber bir tur daha oynayacağız şimdi.
Evet.
Bakın bu tur ölmek var, ölmek yok. Tamam mı?
Ölmek var ölmek yok.
Ona göre.
Siz hangisini aldınız bu arada? Defne kapalı. Şevval sen kapalı mı aldın önü? Ceren de kapalı
Bakayım.
Evet.
almış. Evet.
Başka?
Ana. Bir tek ben mi crop aldım?
Arkadaşlar herkesin kapı. Ben de açık var Aleyna. Bende de açık var.
Ha başladık.
Hadi bakalım.
Heh, tamam.
Pembikler. Şevval'i buldum.
Biz Ceren'le yan yanayız.
Tamam. Defne'yi de bulduk. Arya'yı da bulduk.
Şuradalar. Tamam geldik. Heh.
A, burada.
Tamam.
Aha.
Hep beraberiz. Hep beraber.
Cadılı, aha Bilge de burada. Tamam.
Ben de buradayım.
Tamam.
on dört.
Aa sekiz diyor gelin. on dörde mi?
Sekiz, yirmi, on altı.
on dörde mi gidelim? on dörde gelin.
Ha, on dört.
Bir.
Çabuk. Kapat.
Of, çok
O!
Abi.
doluştu.
Kaç kişiyiz? Kaç kişiyiz sayın.
Yedi, sekiz, sekiz.
Tamam. Açma!
Heh.
Açma! Açma!
Aa, beni itiyorlar, itin birisini.
Hayır. Ya hayır.
Ya Ceren girdi sonradan. Ceren çık. En son sen gir. <laughs> Tamam tamam. Geri gel, geri gel.
Aa, çok kişi attınız. Çabuk girin. Tamam.
Heh.
Kaçız? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi mi?
Kaç?
sekiz mi? Öyle bir şeyiz. Bir dakika. Bir daha sayayım.
Bilemiyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Kaçın.
sekiziz galiba arkadaşlar. Emin olamadım.
Ya Ece iyi say, iyi say.
Emin olamadım.
Aa, ölmediğimize göre.
Ölmeyiz inşallah.
Ölmediğimize göre sekiziz. Anam o dışarıdaki rüya mıydı?
Sekiz.
Evet öldüm.
Kız!
Ay Rüya.
Nasıl çıktın sen ya? Hep bu şu çocuğun yüzünden. Ece bak tuşuna bassana çocuğa.
Beni ittiler.
Kötü kelime söyleyeceğim. Bas.
Tamam. Bekle.
Oh rahatladım.
<laughs> Ay çocuk
Wow.
Beni ittiler.
sen ne yapıyorsun ya? Ben seni...
Vallahi ya. Hep onun yüzünden rüya öldü ya.
Evet ya.
Vallahi ya.
O çocuktan intikam alacağım.
Ay sinirim. Rahatladım.
<laughs> Arkadaşlar oraya bir bip koyalım.
Oh. Heh. Heh, şimdi. Kaç?
yedi, yirmi
Yedi. yirmi
Yirmi
dört, yirmi dört,
beş.
dört.
yirmi dört mü?
yirmi dört.
yirmi dört. yirmi dört. Hadi saydım. bir, iki, üç, dört, beş.
Aha.
Kaç? yedi mi? Kaçız? Sayın.
Tamam.
Dur. Açma.
bir, iki, üç, dört,
iki.
Hayır, sekiz.
beş, altı, yedi, sekiz, sekiz. Atın birisini.
Hayır.
Kapat.
Ceren çık Ceren, sen geldin en son.
Kaç oldu?
Ceren çık.
Hayır. Hayır. Dur. Aa, birini attılar. Ece sen değilsin değil mi?
Defne gitti. Hayır, bir, iki, üç.
Ah be.
Bir dakika, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam.
Sekiz.
Aa gelme gelme dedi.
Ha, yedi mi? A!
Aa gel kapatın.
Ya iki kişi attınız.
Kapat.
Alın birisini, alın birisini, alın.
Hayır hayır hayır. Biri daha girdi çünkü.
iki, üç, dört, beş, altı kişiyiz.
Gel. Gel hayır.
Aleyna ama atmayın demiş. Bir dakika, ne?
Ben atmadım. Aa ölmedik. Tamam. Oh.
A!
yedi mi dedi, altı mı dedi arkadaşlar?
Vallahi ben unuttum ama ölmediğimize göre doğru sayıdaymışız.
Evet. <laughs> Çok arkadaşlar, çok çok var, çok korktum.
Ay. Ay. Çok çetrefilliydi ya.
Kim gitti bizden? Arya gitti galiba ya.
Aa Defne de gitti. Hayır Ceren sonradan
Defne.
Be.
girdi ya.
Ben de gittim.
Ceren girince Defne çıktı.
Evet bu arada.
Vallahi orada bir şeylik oldu.
Ceren yaşıyor mu şu anda?
Ana birisi Ece abla oh my god diyor.
Beni ittiler.
Bak burada birisi Ece gel. Bak bak biri var Türk.
Ece abla oh my god.
Haçoş.
Merhabalar.
Haçoş.
Merhabalar. Haçoş merhaba.
Haçoş. <laughs>
Haçoş. Haçoş.
Merhaba. Yarın videoda izle inşallah. Yarın öbür gün ne zaman yayınlansın.
Evet, yarın bizi videoda izle.
Allah.
Ece abla oh my god. beş, on yedi, on altı, on dörde girin.
Kaç? on altı. On dört.
Orası çok doldu.
On dört. On dört tam on dört. Bir, iki. Gelin. Gelin. Gel.
üç, dört, beş, altıyız galiba.
Ya ben kaldım dışarıda. Ece dışarıda kaldım.
Aleyna.
<laughs> Beş misiniz altı mısınız?
Alena içeriye gel, birisini çıkartalım. Çok gel, iki kişi atın, iki kişi atın.
Nasıl yatıracağız? Heh, attım attım, kapı açık hadi.
Fail atılıyor.
Attı. Değil mi? Heh, Allah.
Atın şunları, şunları atın.
Çabuk. Çabuk Şevval F'ye bas.
Çabuk. Tamam, birisi gitti, birisini daha, birisini daha galiba.
Hadi. Ah rahmetli olduk ya.
Aga be.
<laughs> Neyse Ece hadi gel burada bitirelim. Ay güzeldi ama.
Arkadaşlar çok eğlenceliydi bu arada. Aşırı eğlendik.
Evet.
O zaman umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Gel.
Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like.
Hoşçakalın.
Kaç çok seviliyorsun.